Ve mutlu cumalar. Bakalım bu Venüs gününde eril ve dişilimiz ne diyecekmiş ve ardından da ilişkimizin yol haritası nasıl olacakmış. Tabii ilk önce eril enerjiyi konuşturuyoruz. Çünkü çok meraklıyız bu konuyla alakalı. Sen olmazsan ben ne yaparım dedi. Sana çok bağlandım. Aşkın ne zor bir şey olduğunu yeni anladım. Kendimi sessizlikte kaybetmekten korkuyorum ve bu beni sana karşı güçsüzleştiriyor dediği eril enerjimiz bayağı derinleşmiş durumda. Dişil enerjiyi çok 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 içselleştirmiş durumda. Bağlılık konusunda sanırım biraz içinde korkuları var ama karşı koyabilecek de bir durumu yok gibi duruyor. Peki dişil enerjimiz ne cevap verecek? Hemen ondan da alalım cevabını. El ele dedi. Güzel. Biz birlikte olduğumuzda her şeyin altından kolaylıkla kalkarız. Bana güven çünkü ben sana güveniyorum. Evet, burada dişil enerjinin bir motivasyonu var. Ben, belki biraz eril enerji ne diyelim melankolik haller sergiliyor olabilir. Ama dişil enerji her zaman senin yanında olacağımı bilmeni istiyorum. Elini her zaman tutacağımı, tutacağını bilmeni istiyorum gibisinden bir cümle kurdu. Güzel, e, Allah Allah, değişik ama böyle yani bir melankoli bir şey sezdim. Acaba bunlar biraz ayrılar mı, uzaklardalar mı? Böyle bir, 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 bir şeyler sezdim sanki. Bakalım kartlarımız ne diyecek? Evet, eril enerjiyi biraz farklı bir yerde görüyoruz burada. Ee, ne istediğini bilen, güzel. Ne istediğini bilen, nasıl hareket etmesi gerektiğini bilen ki e, bu dönemde özellikle eril enerjilerden e, böyle bir şey bekliyoruz. Fethetmeye hazır, <laughs> hükmetmeye <laughs> ve kavramaya hazır e, bir eril enerji. E, eril enerjimiz çok güzel cümleler kurar iken e, yanında da e, farklı alternatiflere de göz ucuyla kaçmıyor değil yalnız. Ben bunu da gördüm. E, dişil enerjiye çok değer veriyor, çok güzel hissediyor, bağlanmış durumda e, ve onun her zaman varlığını yanında istiyor. E, çok mutlu, çok memnun, dişisinden çok memnun ama yine de e, Huylu huyundan vazgeçmiyor sanki, böyle hafiften de bir etrafta gözü var gibi ama e, onun elini tutmaya söz verdi bir kere dişil enerji. Bazı şeyler e, ne diyelim bertaraf edilebilir. E, bekleyin çok güzel, çok keyifli anlarla belki bir hafta sonu geçirebilirsiniz. Eril enerjinin çok güzel sürprizlerini bekliyorum ben bu hafta sonu. Keyifli geçecek, aşk dolu geçecek. Ee, sevginin paylaşımında geçecek gibi görüyorum. Ee, hepimize şifa, şifa olsun. Hepimize aşkına, sevgisine, yüreğine şifa aksın inşallah bu güzel Venüs gününde. Ben sizleri çok seviyorum. <laughs> Sevgimi sizinle her zaman paylaşıyorum. Ee, tüm insanlığın da erilin ve dişilin de sevgisini paylaşmasını canı gönülden diliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bye bye.